Kanalıma hoş geldiniz dostlar. Bu videomuzda Vestel Beyaz Eşya Sanayi ve Ticaret A Ş'yi inceleyeceğiz. Çünkü yatırımcısını gerçekten çok bezdirdi ve o istenen yükseliş potansiyeli bir türlü gelmedi. Borsa rekor üstüne rekor kırarken Vestel Beyaz Eşya'da bir türlü bir toparlanma, bir alttan dönüş gelmedi. Bunun olası sebeplerine bakacağız. Pazar durumuna bakacağız. Bilançosuna bakacağız, satış durumlarına bakacağız ve bir değerlendirmeye varacağız. Ve sonunda da videonun sonuna doğru da Vestel Beyaz'ı ne kurtarabilir? Yani hissenin tekrar gerçekten ciddi yükseliş, o parlak dönemlerine gelmesi için neler gereklidir? Bunların üzerine de şöyle bir kafa yoracağız sevgili dostlar. Hisse en parlak dönemini iki bin yirmi dört Mayıs'ında gerçekleştirmiş ve yirmi iki T L'nin üzerlerine kadar çıkmış ve bu fiyattan itibaren de tam yüzde elli dörtlük bir düşüş gerçekleşmiş. Ve mevsimsel etkiye baktığımızda işte yüzde iki bin yirmi iki yılında yüzde yetmiş dokuz nokta doksan yedilik bir sıçrayış olmuş ve hisse ortalama değeri olan yüzde dokuz nokta altmış altının neredeyse yüzde elli dört kadar bir gerisine gelmiş gözüküyor Vestel Beyaz. Vestel Beyaz dokuz aylık net karı üç virgül üç milyar T L zarar açıkladı. Tabii ki bu zarar açıklamasının arkasında yatan, e, özel nedenler var. Bu zararın bu kadar yüksek olması, hissenin bir türlü toparlanamaması yatırımcı güvenini ciddi şekilde kaybetmesine neden oldu. Satış gelirlerinde ciddi düşüşler, FAVÖK e, seviyelerindeki o ciddi azalmalar hissede çok ciddi bir güven kaybına neden oldu. Ve şöyle bilançoya baktığımızda, hatta öncesinde şöyle yapalım, bir pazar durumuna bakalım. Pazar durumu çok önemli. Çünkü Vestel'in, Vestel Beyaz'ın ciddi rakipleri var sevgili dostlar. Bu rakiplere karşı e, rekabet gücü e, çok sınırlı kalmış gözüküyor ve bu rekabette üstünlük sağlayamadığı için bu muhakkak ki pazar tarafında bir sıkıntı oluştu. Ve rakiplerine baktığımızda önde gelen Türkiye'de Arçelik, hepimizin tanıdığı Borsa İstanbul'da da işlem gören Arçelik, Beko var. Avrupa tarafında da Bosch, Siemens, Electrolux, Samsung, L G var arkadaşlar. Bunlar Vestel Beyaz'ın en güçlü rakipleri ve işte buradaki sıkıntı Vestel Beyaz'ın işte burada gör-, gördüğünüz gibi yüzde kırk beşi Avrupa ülkelerine ihracat gerçekleştiriyor üretiminin ve yüzde otuz ikisi de yurt içinde. Ve burada en büyük sıkıntı gördüğünüz gibi Avrupa ülkeleri yüzde kırk beşlik bir pay, e, pazar payı var ve rakipler çok güçlü. Bosch var, Siemens var, Profilo var, Electrolux var, Samsung var, L G gibi rakipler var arkadaşlar. Yani rekabeti yüksek olan bir sektör diyebiliriz. Ancak Vestel Beyaz burada gördüğüm kadarıyla diğer ülkelere yüzde yirmi üçlük bir e, pazarı var arkadaşlar ve muhtemelen de bu yüzde yirmi üçlük diğer ülkeler pazarını arttırmaya çalışıyor. Bu pazarda e, Amerika ve ya Kuzey Amerika ve Afrika pazarlarıdır. Bence gelişime en açık pazar diyebilirim. Şimdi videonun sonuna doğru Vestel'in kalkışını e, tetikleyecek gelişmeler neler olabilir, neler yapılması gerekir, bunların üzerine konuşacağız. Şimdi hisseyi şöyle kısaca bir tanıyalım. Hisse, bu şirket Zorlu grubuna ait ve bir milyar altı yüz milyonluk bir sermayesi var. Halka açıklık oranı da yüzde yirmi iki virgül altmış beş. Şimdi matematiksel olarak şöyle e, finansal değil de daha çok e, hissenin çarpanlarına göre bir değerlendirme yaptığımızdaki şu anki durumuna baktığımızda hissenin toplam varlığı doksan iki milyar üzerinde ve öz kaynak olarak baktığımızda da hisse e, toplam şu anki e, piyasa değeri on iki milyar yedi yüz elli iki milyon. Bu on iki milyon yedi yüz elli iki milyon şu anda yirmi üç nokta yetmiş beşlik bir defter değerine işaret ediyor. Ancak şu var ki hisse e, toplam varlığının çok çok altında bir piyasa değerlemesiyle karşı karşıya. Hisse başına baktığımızda da normalde elli yedi virgül yetmiş beş T L olması gereken hisse başı fiyat yirmi üç yetmiş beş T L seviyelerinde bulunuyor. Yani bu şirketin gerçek değerine ulaşması için en az yedi kat değere ulaşması gerekiyor ve toplam öz kaynak değerine ulaşması için en az üç kat yükselmesi gerekiyor sevgili dostlar. Ve burada hissede yüksek potansiyel görenler de var. yüzde yetmiş, yüzde seksen civarlarında ama e, hisseyi tut önerisinde bulunduran kurumlar da var. Denizbank on üç on beş T L'den on üç T L'ye hedef fiyatını düşürerek tut tavsiyesi vermiş. Böyle bir e, durum da var. Şimdi peki hissenin bilançosu ne diyor bize? Şöyle bir bilançosuna bakarsak toplam dönem varlıklarda iki bin yirmi dört Aralık, yani geçen yıla göre baktığımızda bir artış var aslında. Yani burada en çok kayıp tarafı da nakit ve benzeri gözüküyor. Ticari alacaklarda stabil diyebiliriz. Diğer alacaklarda bir miktar artış olmuş. Stok tarafı, stoklarda bir azalma var. Demek ki şirket satış yapıyor arkadaşlar. Satış yapıyor ama yeterli olmuyor. Yani pazarda ciddi bir daralmayla hala karşı karşıya diyebiliriz. Şöyle devam edelim. Banka kredileri, şirket bir yandan da bankalara borçlanmaya devam ediyor ve bu borçlanmada maalesef ki kısa vadeli borçlanma oluyor. En çok bilançoyu baskılayan kalemlerden bir tanesi. Burada bankalar önemli bir kalem. Bir de ticari borçlar var. Ticari borçlar dikkat ederseniz stabil gözüküyor. Yani ticari borçların demek ki çok bir etkisi olmamış. Banka kredileri burada bilançoyu etkileyen bir durum ve tabii ki bunun üzerine bir de pazar daralması ortaya çıkınca maalesef ki şirkette ciddi bir e, zarar e, açıklaması oldu. E, kar marjı daralması oldu, FAVÖK daralması oldu. Vestel beyaz eşyanın toplam üretim adedi iki bin yirmi dört yılının altı ayında, altı ayında geçen yılın aynı dönemine yüzde on beş oranında azalmış gözüküyor. İşte burada bence en büyük azalış da Avrupa tarafında kaynaklanıyor. Avrupa'da yüksek enflasyonlar sadece Avrupa'da değil, bizde de Amerika'da, Amerika kıtasında da yüksek enflasyonlar, yüksek maliyetler ön plana çıktı, hatırlıyorsunuz. iki bin yirmi üçün sonundan itibaren başladı bu e, yüksek e, maliyetlenmeler, e, fiya, enflasyonlar ve daha yeni yeni piyasa toparlanmaya başlıyor. Önümüzdeki birinci çeyrek sonu çok önemli olacak. Hatta birinci çeyrek değil de ikinci çeyrek bu şirketin bilançosu için çok önemli olacak dostlar. Çünkü artık biliyorsunuz Avrupa'da, Türkiye'de ve Amerika'da faiz indirim süreçleri resmen başladı. Ve bu faiz indirimleri süreçlerine paralel olarak bakalım bu şirkette bir toparlanma olacak mı? En önemlisi budur bence. Ve bu şirketin şöyle bir Ortalamalarına baktığımızda işte yüzde elli, elli dörtlük bir azalış, yani e, ortalamanın çok çok altında, ortalaması yüzde dokuz virgül altmış altı ama iki bin yirmi beşte bu ortalamanın çok çok altına gelmiş. Böyle grafiksel olarak baktığımızda ise şirket gördüğünüz gibi, hisse gördüğünüz gibi e, dip yapmaya devam etmiş. Şu önceki dip çok önemli. Bakın şurası çok önemli. Şurayı özellikle çizelim. Evet. Eğer bu şirkette, bu hissede bir dönüş sinyali alacaksak işte şu hareketin tekrarlanmasını bekleriz. En azından şu bölgeden yeniden bir güçlenme görülecek ki bu hissede gerçekten hızlı bir toparlanma süreci başlayacak. Ve burada dikkat ederseniz aslında bir toparlanma belirmiş. Bakın burada sekiz T L'lerden on dört T L'lere hızlı bir hareket yapmış. Bakın haftalar içerisinde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi hafta içerisinde hızlı bir hareket olmuş. Neredeyse hisse bir kat yukarı gitmiş. Ve biz ne dedik? Hisse gerçek ederinin, öz kaynağının yüzde üç kat altında, toplam varlığında yedi kat altında işlem görüyor. Yani bu hisse buradan sekiz T L, sekiz altmış yedilerden böyle on dört kırklara böyle haftalar içerisinde yükselebiliyorsa demek ki bu hissenin olası bir iyi bir haber, iyi bir bilanço, satışlarda, hasılatta iyi bir toparlanma veya yeni bir tesis açılımı, işte dedik ya rekabet gücünün e, yüksek olduğu yerler değil de rekabetin daha az olduğu bölgeler, gelişime açık bölgeler neresidir? Afrika tarafları, e, Kuzey Amerika taraflarında gelişime açık yerlerde bir tesis açma girişimleri, orada e, satışlarda bir artış, pazarın pazar durumu işte yüzde yirmi üçlük pazar durumunun atıyorum yüzde otuzlara çıkması. Çünkü Avrupa pazarında yüzde kırk beşlik bir pazar payı var. Türkiye'de yüzde otuz, otuz ikilik bir pazar payı var. Ama burada pazar payını arttırmaya geçerse arkadaşlar, o zaman biz bu şirkette ciddi anlamda bir iyileşme görme olasılığımız çok yüksektir. Çünkü orada rekabet üstünlüğü, üstünlüğünü mutlaka daha iyi tutacaktır. Çünkü rekabetin az olduğu ve gelişime açık bir bölge olduğu için. Bakalım böyle bir adım gelecek mi? Büyümek çok önemli bir şirket için. Sadece sahip olduğun pazarlarda değil, diğer pazarlarda da e, yatırımlarla, yatırımlarla büyümeyle riskini azaltabilirsin. Rakiplere üstünlük sağlayabilirsin. Bunu bakalım yapacak mı? Merak ediyorum ben de gerçekten. Ama burada dikkat ederseniz yüzde yirmi üçlük bir diğer ülkelere e, yapılan satış bence hiç azımsanacak bir durum değil. Neredeyse bakın yurt içi yüzde otuz ikinin yakınına geliyor. Yani şu yüzde yirmi üç, yüzde otuzları yakalarsa sevgili dostlar, bence gerçekten bir kalkış, bir yükseliş dönemi VESBE hissesinde görebiliriz. Tabii ki hasılat önemli, satışların durumu önemli. Bunlar da dediğim gibi ikinci çeyrekte özellikle takip edilmeli, takip edilmeli. Çünkü son iki yıllık bir süreçte ciddi enflasyonlar, ciddi maliyet baskılarıyla karşı karşıya kalan bir e, piyasa vardı. Avrupa piyasası, Türkiye piyasası, Amerika tarafları. Ama rakip e, ancak şirketin burada e, rekabeti de çok yüksek. Yani rakipler çok güçlü, yüksek bir rekabete, rekabet içerisinde e, ve bu e, bunun üzerine bir de bu ciddi anlamda daralma ve borçluluk ortaya çıkınca şirkette ciddi bir değer kaybı yaşanmış. Ama baktığınız zaman şirketin aslında iki bin yirmi iki binden itibaren bakın iki T L'ler, iki T L civarından yirmi beş T L'lere kadar hızlı bir büyüme e, kat etmiş arkadaşlar. Yani şurada şöyle diyebiliriz. Yani bakın e, zirvesinden ne kadar düşüyor? yüzde otuz düşmüş. Şuraya bakmak istiyorum. yüzde kırk düşmüş. Şuraya bakmak istiyorum.
yüzde altmış sekiz düşmüş. Yani iki katı. Gereğinden fazla bir düşüş. İşte bu sormamız gereken soru şu. Bu tarihi bir fırsat olabilir mi? Eğer tarihi bir fırsatta bu hisse yükselişe geçebilir mi? Bu hisse dönebilir mi? Bu hisse gerçekten bu tarihi fırsat gören yatırımcısına kazan, yatır, kazanç getirebilir mi? Büyük bir kazanç getirebilir mi arkadaşlar? Şimdi bu şirketin öncelikle büyümesi için pazar rekabet gücünü arttırması gerekiyor. Bunun için de teknoloji çok önemli ve yeni pazarlara açılmak çok önemli. Bunları baştan saydık, söyledik. Eğer buralarda bir gelişme olursa ki takip edilmesinde fayda var diyorum. Kamuya açık platformlarda özellikle yeni bir pazarda yeni bir tesis, ne bileyim sonraki bilançolarda, faaliyet raporlarında bu e, pazar payındaki bu oranlarda yüzde yirmi üçlük oran yüzde otuzlara doğru bir yükseliş sürecine girmiş mi? Hasılatta artış var mı? Satışlarda artış var mı? Bunları birinci çeyrekten itibaren dikkatle takip etmekte fayda var sevgili dostlarım. Eğer düzelme sinyalleri ortaya çıkarsa ve buna istinaden de pazar alanında dediğim gibi yeni alanlara açılış, yeni bir tesis, yeni bir anlaşma vesaire gibi bir haber, bir e, gelişme gelirse orada bunlar bence bu hisse için iyi bir sinyal olabilir ve teknik anlamda da şu bölgeye işaret ettik. Bu sekiz bölgelerin üzerinde ikinci bir e, toparlanma girişimi de artık hissede yeni bir e, hissede toparlanma, güçlenme döneminin sinyali olabilir. Tabii ki takip etmekte fayda var. Yatırımcılık sadece hisseyi alıp yatmak değildir arkadaşlar. Açılan kartları veya açılacak kartları biraz tahmin etmek lazım, takip etmek lazım ki gelişmelere, gelişmeleri e, size farkında olun ve beklentileriniz de buna göre o zaman daha farklı olacaktır. İzlediğiniz için teşekkürler. Sizler de düşüncelerinizi, fikirlerinizi paylaşabilirsiniz. Tekrar yeni bir videoda görüşmek dileğiyle.